Rüyada ölü kuş görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada ölü kuş görmek. Rüyada ölü kuş görmek, rüya sahibi kişiye gelecek olan haberin yanlış ya da zamanında gelmeyeceğine veya mal ve mülk konusunda dolandırılacağınıza delalet eder. Rüyada görülen ölü kuş elinizden yüklü bir miktarda para çıkacağına ya da bir borcun altına gireceğinize de işaret etmektedir. Rüyada ölü kuşun dirildiğini veya tekrar uçtuğunu görmeniz, başka bir şehre taşınacağınıza ve düşmanınızdan kurtulacağınıza da yorumlanmaktadır. Ayrıca rüyada ölü kuş görmek başka tabirciye göre de farklı sebeplerden dolayı mal ve mülk kaybı anlamına gelmektedir. Aynı zamanda rüya sahibinin ciddi anlamda bir takım maddi sorunlar yaşayacağına da delalet eder. Bir takım borçlar ile mücadele etmek zorunda kalacağını ve bu borçları kapatmak için yardım arayacağına da yorumlanmıştır. Rüyada ölü karga görmek. Rüyada ölü karga görmek elinizden çıkacak malın ya da paranın geri döneceğine, sizden gizlenen her hileyi öğreneceğinize delalet eder. Ölmüş karganın tekrar öttüğünü görmeniz, yapmaya başladığınız bir işi yarım bıraktığınıza ve mesleğiniz ile ilgili konularda çok sabırsız davrandığınıza işaret etmektedir. Rüyanızda bir kargayı öldürdüğünüzü görmeniz ise, başınıza gelecek olan büyük bir musibete tabir edilmektedir. Bazen de dileklerinizin gerçekleşmeyeceğine, isteklerinizi elde etmek isterken hatalı davranışlarda bulunduğunuza yorumlanır. Rüyada ölü serçe görmek. Rüyada ölü serçe görmek kısmetinize engel olmak isteyen insanların varlığına delalettir. Rüya sahibi kişinin dikkatsizliği sonucu kısmetin başkalarına gitmesi olarak da yorumlanmaktadır. Aynı zamanda rüyada görülen ölmüş serçe kuş, yaşayacağınız üzüntüleri ve yaklaşan dertlerin de habercisi olabilmektedir. Şayet ölü serçenin uçtuğunu gördüyseniz hayatınız ile ilgili yeni başlangıçlar yapmak istediğinizin işareti olarak yorumlanır. Rüyada yırtıcı kuş görmek. Rüyada yırtıcı kuş görmek kişinin hak ettiği mertebeye ve makama kısa bir süre sonra ulaşacağına, kazancının ve zenginliğinin artacağına delalet eder. Gördüğünüz yırtıcı kuşları leş yerken görmeniz, bir hırsızlık meselesi nedeniyle canınızın sıkılacağına ve etrafınızda güvenilir olmayan insanların varlığına işaret etmektedir. Rüyada yırtıcı kuşların çok fazla sayıda olduğunu görmeniz güce ve erişilmez bir kuvvete sahip olacağınıza ve rızkınızın da artacağı anlamına gelir. Bazen rüyada görülen yırtıcı kuşlar, gelecek olan ani bir haber olarak da yorumlanmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere, esen kalın.